Herkese merhaba. Bugün 65 yaş üstünün dışarıya çıkma günü olduğu için ben anneannemi bahçeye indirdim. Yoruldu ve şu anda bahçede dinleniyor. Ben de fırsattan istifade kısa bir video çekmek istedim. Çünkü son zamanlarda değersizlik duygusuyla alakalı çok fazla mesaj aldım, yorum aldım. Değersizlik duygusu hisseden çok fazla insan olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla kısa bir şekilde bu videoda buna değinmek istiyorum. Uzun haliyle de Perşembe akşamı canlı yayında Hacer kardeşimle değersizlik duygusuna değinmiş olacağız. Değersizlik duygusu bazen insanın kendini boş çuval gibi hissetmesine sebep oluyor tabiri caizse. Kendini yetersiz hissetmek, ümidini kaybetmek, bazen geçmişe takılmak, geleceğe odaklanmak, aşırı derecede geleceğe anlam yüklemek. Belki de bazen kendini insanın yeterince tanıyamamasından kaynaklı yetersizlik duygusu. Burayı çok önemsiyorum aslında. Yetersizlik duygusuna sahip olan bir insan illaki dışarıdaki faktörlerden etkilenerek bu duyguya sahip oluyor anlamı çıkmasın buradan. Bazen bu duyguya gerçekten kendi düşüncelerimiz, kendi hakkımızdaki ön yargılarımız, kendimizi ciddi manada tanıyor olmayışımız sebep olabiliyor. Onun için bu duyguyu yönetebilmek ya da bu duyguyla baş edebilmek adına değersizlik duygusunu tanımak ve tanımlamak ve nereden kendimizde, nereden kaynaklı olduğunu bilmek çok önemli. Eğer tanırsak zaten bizde var olan bir duyguyu tanırsak ve tanımlarsak bunu yönetmeyi öğrenebiliyoruz. Yönetmek öğrenilebilen bir şey. Öğrenilebilen bir şey. Hiç kimse bunu çok iyi başarıyor diye algılanmasın. Öğreniyoruz. Yani düşe kalka öğreniyoruz. Hayatın içindeki zorluklardan öğreniyoruz. İstiyoruz, öğreniyoruz. Ama burada istemek çok önemli. İstemek, yani ben bu duyguyla baş etmek istiyorum. Artık kendime hak ettiğim öz saygıyı vermek istiyorum. Kendi değerimi vermek istiyorum. Çünkü ben kendime yeterli değeri vermezsem karşımdaki insanlardan bu değeri bana vermesini bekleyemeyeceğimi düşünüyorum. Onun için ilk önce sanırım insan kendi değerini kendine vermeli. Belki de insanın değerini belirleyen en önemli şey de kişinin kendi değerinin farkında olması. Burada kibirden bahsetmiyoruz. Kibir, insandaki kibir duygusundan bahsetmiyoruz. Bu kibirden çok ayrı bir şey. İnsanın potansiyelinin farkında olması, yapabileceklerini tanıması, yapabileceklerini şekillendirmesi, yapabilecekleri yolunda ilerlemesi, Yapabilecekken yapamadıklarının farkına varması, niçin yapamadığını zihninde aydınlatması, belki de işte var olan potansiyeli kişide ortaya çıkaran temel dinamiklerden biri. Peki ne oluyor da biz değersizlik duygusuna sahip oluyoruz? Ne oluyor bazı zamanlarda böyle balonun içindeki hava birden boşalır ve balon bomboş kalır gibi kendimizi hissediyoruz? Başkalarının eleştirilerine çok maruz kaldığımız zamanlarda bu olabiliyor. Çok önemsediğimiz zaman, çok kale aldığımız zaman olabiliyor. Bana bunu dediler, şunu dediler. Ya eleştirel insanların karakteri bu. Eleştiriyorlar, eleştirmeyi seviyorlar. Belki empati yapmayı istemiyorlar. Yeteneğinden yoksun demek istemiyorum. Yapmak istemiyorlar. Onlar eleştiriden besleniyorlar. Eleştiriden beslendikleri için hayata eleştirel gözle bakıyorlar. Bundan mutlu oluyorlar. Ama ben eğer bunları kendi alanıma sokarsam onlara prim vermiş oluyorum. Onlar o alanda ilerliyorlar, prim yapıyorlar ve bunu gördükçe bizim üzerimize geliyorlar. Dolayısıyla bu insanlardan uzak durmak, bunları tanımak, bunlarla aramızda belki bir mesafe koymak, kişisel bağlamda kendimizi değersiz hissetmemize neden olan duyguyu da bertaraf etme anlamına gelecek. Burası çok önemli. Eleştirel insanlardan uzak durmak. Çünkü onlar bundan besleniyorlar. Bazen çok kıyas da yapıyoruz. Başkalarıyla kendimizi çok kıyas yapıyoruz. Elimizde olanlarla yetinmeyip başkasının elinde olanlara da odaklanabiliyoruz. Eğer işte herkesin potansiyeli çok farklı. Yani arkadaşlar herkesin istidadı gerçekten çok farklı. Bu şu anlama gelmez. Bir işte uzman olan bir insan daha sonra başka bir şeyi öğrenemez, başka bir şey yapamaz anlamına gelmez. Zaten mesela eğitim anlamında da böyle. Bir insan kariyer yolculuğuna bir alanda başlar ve sonra farklı bir yere yönelebilir. Benim hayatımda, kişisel hayatımda bu böyle oldu. İlk başta bir lisans okudum, ondan sonra bu alanda çalıştım ve sonra dedim ki ben şurada da ilerleyebilirim. Yani imkanlar dahilinde insanın istediği şeye ulaşması aslında istedikten sonra, altını çiziyorum, istedikten sonra istediği şeye ulaşması gerçekten şu günümüz şartlarında çok daha kolay. Ama kıyaslarsam, yani kendi özelliğimi bilmeden başkasındaki var olan özellikle kendi özelliğimi kıyaslarsam, yapamadığım zaman kendimi yetersizlik duygusu girdaplarının içinde bulurum. Onun için o potansiyeli bilmek, yapabildiklerimi keşfetmek, yapabileceklerim için de ilerlemek, mukayese etmeden. Onun istidadı farklı, benim istidadım farklı, benim istidadım doğrultusunda yapabileceklerim neler? Bunları küçük parçalara böl, Harekete geç ve zinciri kırmadan ilerle. Zinciri kırmadan ilerle. Bir yapmak ve bir yapmamak anlamında değil. Aklına koyduktan sonra o yol üzerinde süreklilik arz eden hareketlerde bulunmak gerekiyor ki insan yetersizlik zincirinde kırabilsin ya da bu duyguyu yönetebilmeyi öğrensin. Diğer bir şey de o ana odaklanmak önemli. Elindekilere odaklanmak önemli. Elindeki ne? Elindeki bir portakal. Bu portakaldan incir reçeli olmasını bekleyemezsin herhalde. Bundan olsa olsa kabuğundan da güzel bir portakal reçeli olur, içinden de güzel bir portakal reçeli olur. Dolayısıyla o portakaldan güzel bir portakal reçeli ortaya çıkartmak ya da çok güzel bir portakallı kek çıkartmak hedefinde olursak aslında orada başarıyı elde ediyoruz. Ne oluyor? Hedefler bir oluyor. Elimizdeki malzeme ile hedef noktası bir oluyor. Dolayısıyla burada o önümüze çıkan engelleri de hedefimiz, elimizdeki malzeme ve hedefimiz belli olduğu için ortaya çıkan engelleri de aşmak aslında daha kolay oluyor. Dolayısıyla elindekine odaklanmak, kişinin elindeki hazineye odaklanmak, kişisel hazinesine odaklanması, yoluna odaklanması ve hedefine odaklanması, hedefine kilitlenmesi bu bağlamda çok önemli. Her an şans veren tarafsan belli bir süre sonra dış kaynaklı değersizlik duygusuna hedef olabilirsin. Çünkü insan ancak değerini bilenler yanında kıymetlidir der Mevlana Hazretleri. Herkesin yanında değerli değiliz. Yani bunu kabul edeceğiz. Herkesin yanında değerli olamam. Herkes beni sevemez ve herkes de beni sevmek zorunda değil. Öyle değil mi? Herkes bana kıymet vermek zorunda değil ki. Onun için cevherin kıymetini cevher furuş bilir mantığıyla bırakın sinerjimizin tuttuğu, empati yapabileceğimiz, sevip sevebileceğimiz insanlar bizim kıymetimizi bilsinler. Eğer o sevdiğimiz, sevebildiğimiz, sevebileceğimiz insanlardan oluşan böyle bir kadroyla yola çıkarsak ve ortamda <laughs> bulunursak kendi değerimizi de açığa çıkartmış oluruz. Onay bekleme, yani onay ve sevgi bekleme. Kendini sev, kendini say ve sevip saydıkça, kendini sevip saydıkça seni seven ve sayan insanlarla daha kolay bir şekilde buluşacağını düşünüyorum. Ortak noktada buluşabileceğinizi düşünüyorum. En son olarak şuna da değinmek istiyorum. Hayır demek çok kıymetli.
Biz maalesef belki yetiştirilirken de böyle hayır demekten imtina ederek yetiştiriliyoruz, yetişiyoruz. Bunu öğreniyoruz. Her şeyi yapmak zorunda hissediyoruz sanki kendimizi. Ama şuna inanıyorum, hayırda hayır vardır. Karınca, <laughs> karınca geldi. Hayırda hayır olduğuna inanıyorum. Her zaman evet diyemeyiz. Her zaman evet dediğimiz zaman belli bir süre sonra enerjimizin tükendiğini hissederiz. Şöyle olur, hayır demememiz gereken yerlerde de artık tükenmişlikten dolayı hayır demek zorunda kalırız. Hayır diyeceğimiz ve evet diyeceğimiz noktaları çok iyi belirlememiz lazım. Hayır demek çok önemli. Hayırda hayır vardır. Hayırı kullanmamız gereken noktada muhakkak kullanmalıyız. Her zaman şans veren taraf biz olmamalıyız. Belli bir süre sonra bazen gerçekten hayır dememiz gerektiği noktalarda bu sefer ne olur biliyor musunuz? Karşımızdaki insanın saldırısına maruz kalırız. Ne için? Şu ana kadar hiçbir hayırını görmedim. Her zaman gidelim dediğimiz yere gidiyordun, gelelim dediğimiz yere geliyordun, yapalım dediğimiz yerde yapıyordun. Ne oldu? Orada işte belki kişinin kendi değerinden de taviz vermesine anlamına gelen değersizlik duygusunun tetiklendiği, ben diyordum, evet ben her zaman evet diyordum ve ben her zaman yapıyordum. Aa, şimdi yapmıyorum. Bak karşımdaki insan tarafından da değersiz görülüyorum ve ben gerçekten değersiz ve yetersizim. Bu duygu tekrar körüklenmiş oldu. Onun için tekrarlıyorum, kişinin kendisini değerli bir varlık olarak algılaması çok önemli. Kişinin kendini değerli bir varlık olarak algılaması, anlaması ve kendi varlığına